Merhaba arkadaşlar, bugün Arıyoruz bir saç çıkartıcı toniğimizle bir e, üçü, dördüncü gün dört, dördüncü gün denememiz, üçüncü hafta denememiz.
Üçüncü hafta, üçü, üçüncü haftamızı deniyoruz. Haftamızı deniyoruz. Üçüncü haftamızı deniyoruz arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Evet, saçlarımızı güzelce uygulamamızı yapalım. Akşam kızımın şovu çok güzel geçti. Okuma bayramı.
Evet. Evet. Evet.
Tamam, var mı? Var mı?
Evet. Yuh.
Ilgın'cığım seni görmüyorlar.
Tamam, bana da yapar.
Tamam, yapacağım, dur. Evet, saçlarımızı her tarafına yedirelim. Ay dur. Gel. Evet arkadaşlar, hemen saçlarımızı yedirelim güzel güzel.
Yuh. Yuh.
Bağırmadan anneciğim. Tamam, bağırmaya gerek yok. Saçlarımız daha hiç yolda çıkmadı ama saçlarımızın dökülmesi epey bir azaldı arkadaşlar. Böyle iyice her tarafına yedirelim. Gel. Evet, kızım da artık <laughs> benimle beraber YouTube'da çıkmak istiyor.
Şöyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size bay bay diyoruz. Abone olmayı ve yorumlar
Bakalım. Ah, bir tane saç döküldü bakın. Bir tane saç döküldü.
abone olmayı ve yorumlar yazmayı asla ve asla unutmayın. Abone olun. Ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
ve abone ol.
Yorum, yorumlar atmayı da unutmayınız.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Basayım.
Bas.